Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Fırat. Bugün sizlerle Ultra Modded Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Güzel bir ekran oldu. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Buradaki alanı genişlettim. Şuraya Nether Wart'ları ektim. 20 tane vardı. İşte öyle. Yani belki lazım olur diye ekmiştim onları da işte. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ne yapacağımız hakkında en ufak bir fikrim yok açıkçası. Neyse, dörtler kalsın. Kalsın burada, dörtler kalsın. Sugar cane'leri de ekmek istiyorum. Sand lazım bize. Sen git şuraya bir. Ya da bunları sonra ekerim ya. Videoda yapılacak iş değil. Tamam. Burada Aqueous Assimilator var. Neyse, şimdi biz ne yapalım? İlk önce birazcık tank yapmak istiyorum. Neden? Şimdi gördüğünüz gibi bu artık gitgide fullenmeye başladı. 852 bin mi? 8 milyon 537 500 gidiyor işte öyle. Bayağı bir enerji topluyoruz. Bundan artan lavları şuradaki tanklara aktarmak için bir şey yapacağım. Bakalım yapabileceğim mi? <laughs> Unuttuydum nasıl yaptım ama. Allah Allah. Hop dur, sen değil. Sen değil. Heh. Heh. Tank. Open Blocks'un tanklarını mı kullansam? Şunları da yapabilirim aslında ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Şundan yapsak steel tank. Iron. Steel yapmayacağım. Şu dördünden yapıyorduk sanırım. Kaç tane cam gerekiyordu? Bir dakika, şu anda hesaplıyorum. 1, 2, 3. 3 tane mi? Ben hemen şunlara bir bakıp geleyim mi diyeceğim. Bunun için ne gerekiyormuş? Bir dakika. Sen nasıl yapıyorsun? Oğlum nasıl yapılıyor dedim ben sana. Rengini mi sordum? Allah Allah. Oğlum. Öyle değil, şöyle ya. Bak ya. Oğlum nasıl yapacağız biz bunu? Niye göstermiyorsun sen? Mesela seni nasıl yapıyormuşuz? Şey mi bozuldu ki? Ya bu bunu gösteriyor.
Şunlara bak. Güzelmiş onlar. Low boiler tank. Tamam. Bunları gösteriyordu. Sizi niye göstermiyor? Siz nasıl yapıyordunuz ya? Ben biliyordum sizin yapılışınızı ya. Aslında Nether'dan lav mı çeksek ya? Direkt kısa yoldan. Öyle yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Nether'dan lav çekebiliriz. Onları da o dediğim şunlara şey yapabiliriz. Siz söyleyin işte. Doldurabiliriz bunu çünkü yani o tanklara yetmez o. Yani tanklar tutamaz o kadar lavı, Nether'dan gelen lavı. O yüzden böyle yapacağız. Şimdi Ender şunlardan biriydi herhalde. He, pump. Bu pump işte. Bu pump mıydı? Ben bakayım da bir. Ender Quarry değil. Ender Pump. Ender Tank. Şu ikisi. Tövbe ya. İçeriden bağırıyor bizimkiler. <laughs> Neyse. Yine abimle annem klasik. Tamam, şimdi Infused Obsidian bir tane, 4 tane Obsidian gerek bize. Şimdi şu pump yapalım biz. Yine de kalsın şeyde. Dur lan, benim şeyim şuradaydı. Bir dakika. Lan dur şurada. Öf. Ender Eye. Nasıl la o? Ender Eye değil mi? Eye of Ender'mış. O zaman bize Blaze Powder gerekiyor. Onu da kısaca hallederiz. Tamam. Bir tane yapalım. 3, 4. Öyle değil miydi? Allah Allah. Öf. Tamam. Stick mi yok? O zaman stick yaparız biz de. Wood. Wood mu yok?
Şimdi wood'u nasıl yapabiliriz? Obsidian'den başka. Dur bakayım. Tamam, obsidian'den başka yapamıyormuşuz. Bir tane yapsak yeter şöyle. Hop hop. Tamam, seni de atalım şöyle. Ender. Ender Thermic Pump. Seni de attım. What? O zaman hemen şuradan iki kova alalım. Kovamız olması lazım diye hatırlıyorum. Kova, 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 kova. Heh. Su, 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 su. Şurada su var. Şurada da lav niye alamadık ya? Şuradan alacağız. Lav niye alamıyoruz? İşte tanklardan alabilirdik <laughs> lavı da. O yüzden olmuyor şu an. Ve bunlar fullenmiş. Bence bir tank yapalım biz ya. Bir dakika, şu Ender Thermic Pump'ı durduralım ve tank yapalım. Once upon. Şu tanktan yapacaktık. Tank. Hop. 6 tane. Bakalım yetecek mi? Şunu nasıl yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk? Oha, çok yanlış bir şey oldu şu an. Şimdi seni şununla alırsak. Oha. Ne oldu lan? Ha, bunu alabiliyormuşuz. Şöyle koyalım. Bunlara lav geliyor mu? Ben ona bakacağım şu an. Geliyor. Bunları depoluyoruz buraya. Buradan bağlıyor muyduk bunları? Biz şu an bunları sadece tutuyoruz herhalde lavları. Aa, bunlar full kalıyor la. Ama bunlar eksiliyor herhalde. Yanlış bir şey yapmayalım da. Neyse. Şu yükselecek mi hiç ya?
Ben şuradan <laughs> bir tane alayım da. Bir dakika sen. Ha. Azıcık lav gidin lan. Şunu bin yapsanız var ya. Hadi be. Neyse olur şimdi herhalde. Peki bunda lav duruyor. Bunda yine azalmış birazcık. Sen de öyle. Ben bakacağım bunun nasıl yapıldığına da. Şu an <clears throat> videoda olduğum için yapamam. Tamam. Şuradan pump'ımızı yapalım biz. Ender Thermic Pump. Tamam. Bunun yanına ben bir de bir şeye bakacağım, Tesseract'ların yapımına. Öyle değil miydi? Tesseract mıydı? Evet böyleymiş. Enderium ingot gerekecek. Enderium blend, tin tin, shiny, Nether platinum ore, Ferrous ore'dan tam başka pulverizer'da böyle yapılıyormuş. Size centrifuge alıyor. O zaman bir nether mı yapsak ki? Hı? Birazcık ore ararız. Bir şey var mı diye bakarız. Takılırız birazcık. Şimdilik kalsın bunlar. Birazcık maceraya atılalım. Ben hem şu tankların içine bakarım, hem diğer şeylere bakarım. Hallederiz yani bir şekilde. Hem Wither kapısı düşünmem lazım. Gelen var mı? Vuralım da şöyle. Tam yokmuş. Hadi bakalım birazcık eğlenceye atılalım. Bakalım kaç dakika olmuş. 12 dakika olmuş da. Yaklaşık 11-12 dakika olmuş. Hadi be, yüklensene. Ay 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 ay. Downloading, downloading. Ay yüklendi. Ne alaka ya? Bunun burada ne işi var ya?
Tamam. Şimdi bizim orları bulabileceğimiz yerlere gitmemiz lazım. Burası işaretli. Ü'ye basalım. Şunlara bak. Bunlar uçabiliyor mu? Hızlı gidebiliyor muyum? Çok yavaş. Neyse biz Firefly olamayacağım. Firefly Bet olacağım. Mesela lav'ı şuraya kurabiliriz. Şimdi neden Ender Thermic Pump yaptım? O çünkü siz söyleyin. Hani chunk load yapabiliyor. Hani lav aldığı yere taş koyuyor ve kasmasını engelliyor. Bug olmasını engelliyor. O yüzden. Bununla. Gitti. Nedir lapise ihtiyacım yok benim. Lapise ihtiyacım var. Ya ne oluyor? Korkuttunuz ya. Of, yandım. Lapis. Kobalt. Güzel. Kobalt alırım. Üf, ben niye kendime bir atıp atıp duruyorum? Tin yok. Coal boş ver. Quartz var. Ben ne arıyordum lan? Platinum arıyorum. Kobalt alırım ama. Hop düşme. Şurada da var bir şey. Lapismiş. Biz ne arıyorduk la? Kobalt mı arıyorduk? Bu tin herhalde. Tin yeterince var yani madenlere pek şey yapmıyorum. Sadece platinum arıyorum. Peki bir dakika bir şeye bakacağım. Aa, emerald ulan. Peridot. Lapis. Lead. Lead alırım. Tamam, lead'imiz var. Kobalt. Şuradan hemen bir şeye bakacağım. Platinum. Shiny çıkartıyor ha, çok iyi. Nedir platinum ore? İkisi de aynı. Neyse. Demek ki buralarda bir yerlerde bulacağız ondan her türlü. Hop, kobaltmış ya. Heyecan yaptım. Bu lead mi? Tin.
Iron. Hani bir şekilde yapılıyor mu diye baktım ama yapılmıyormuş. Hani minium stone'la falan. Sen salt. Salt'a hiç ihtiyacım yok ki benim. Sen amber. Şurada sülfür varmış. Nerede bulabiliriz acaba platinyum? Hani bulunduğu bir yer var mı ki? Hop, sen nesin? Kobalt. Sen lapis. Başka bunlar amber mı? Copper. Sülfür, amber. Ha, tamam. Bu da amber. Hop. Düşüyordum orada. Neymiş? Copper. Hepsini almak istemiyorum şu an, o yüzden çok şey yapmayacağım. Nether wart'lardan birazcık alalım. Bunlar yakıyormuş. Bu ne? Oha, 4'müş la. Sen lapis. Değişikler ya sizi. Hop. Şimdi bize platinyum lazım. Bir tane platinyum bulsam çok sevineceğim. Şu video beğenme olayını da artık çözün kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Hadi ya, güveniyorum ben size. Çok büyük bir sürpriz yapacağım şimdi size. Artık bekleyeceğiniz. Yani yaklaşık bir hafta, bir buçuk hafta içinde görürsünüz. Yani yeni bir seri olacak ama neyse. Şu an bilgi vermek istemiyorum size. Sonra hallederiz onu. Oldu. Allah. Hop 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 hop. Kobalt. Oha. Öl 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 öl. Bam. Çok şey oldu ya. Pro bir iş oldu ya şu. Ghast tear alırım. Bu ne la? Bunun ne işi var bunda? Gunpowder çıkarttı. Şu yukarılara bakalım. Sen nesin? Yalnız bayağı bir kobalt bulduk. Yani Tinker's Construct'a girseymişim işime yararmış. Hop.
Yalnız Nether'da 80 FPS alıyorum. Kendi dünyamızda kaç FPS alıyorum? Çok saçma. Şuru ne? Lapis mi kobalt mı? Lapis. Siz de lapissiniz. Şimdi lapisi neden topluyorum göreceksiniz. Oraya hemen göstereyim. Dur. Oo. Şimdi şöyle yapayım. Macerator'da eritince 24 tane oluyor ve şöyle göstereyim ben size. Oha, Cocoa Beans'ten lapis yapıyormuşuz. Yapılışını değil, ben onun kullanışını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Aha. Güzel şeyler buldum şu an. Neyse. Burada değilmiş. Oğlum nerede lan? Deli etmeyin beni. Oo, o da nerelerde kullanıyormuş. Ha, buradadır büyük ihtimalle o. Artık hani gösterseler de bir tane lapisten bir tane 16 tane koala elde ediliyor ve bize bir tanesi 24 tane verecek bunun. Artık siz düşünün ne kadar koalamız olacağını, ama uğraşmam büyük ihtimalle. Neden topluyorum bilmiyorum. Aha. Ant Nest. Red Ant Nest alırım. Üf, yürü git ya. Aa ben onu... Oha. Bana platinum lazım. Ya aman üf al ya. Üf. Aman üf al ya üf. Nasıl bir atar koyduysam artık. <laughs> Ben bile anlıyorum. Aha. Ne? Apple Head. Gözüm bana platinum lazım ya. Portaldan da bayağı uzaklaşmışız. Hop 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 hop. Aa, burası bug'mış ya. Ben de gidiyorum var ya bir şey var mı diye. Bang bang. O ne? Karnım acıkmış. Wisp. Şunu yiyeyim azıcık. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Please, platinum. Where is... Bu ne la? La üf.
Peki bu kobaltları ben başka nerede kullanabilirim? Cobalt ingot. Cobalt dust. Iron çıkartıyormuş %100. Reslack. Bunlar nerede kullanılıyormuş? Oha, lapisi üçlüyor. Copper. Bunlar sıkıntı değil de. Üf, neyse kullanırız elbet bir yerde ya. Topla işte. Redstone'lar. Lütfen bana platinum olduğunu söyle. Bunların birinin tin. Arada çok fark var ya. Peki shiny yapmanın başka bir yolu var mı, ona bakacağım. Şuradan bakalım. Bak bundan Macerator'da eğitince 4 tane veriyormuş. Shiny ingot var. Şimdi arılara girmem. Şundan belki yapabiliriz. Madeni inip Ferrous toplayabiliriz. Ama o da çok çıkan bir şey değil. Ingot. Shiny ingot. Başka nasıl yapabiliyormuşuz? Olmaz. Peki seni nasıl yapabiliriz? Kullanış yerlerin değil kardeşim. Üf ya. Peki bu shiny block şeyde falan var mıdır ki bizim gittiğimiz yerlerde? Hani Endless'te gitmiştik ya. Hop. Dakika 23 olmuş arkadaşlar. 23 dakika koymuştum ama birazcık daha gezelim, daha sonra bitiririm. Fire Elemental. Öldürdüm ama bir işe yaramıyordur inşallah. Çok az bir şey daha gezelim biz. Zaten bölüm sıkıcı oldu <laughs> birazcık. Ama çok da sıkıcı değildi şimdi, abartmayın. Yalan mıyım? Dediğim gibi hani şu videoları beğenin, beni deli etmeyin. Şu bir. İkincisi abone olun, yine beni deli etmeyin. İki. Abone olmayı dövüyor, olmayanı dövüyorlarmış çünkü. Daha sonra yorum atın. Şu 3. Beni deli etmeyin dediğim gibi. Oha. Wither mı? Gözünü seveyim bana Wither olduğunu söyle. Gidip öldürmek istiyorum çünkü.
İyi bir tane nugget çıktı şey. Öf, konuşamadım. Daha sonra dediğim gibi yeni seri gelecek ve çok hani inanamayacağınız bir şey olacak. Aslında inanırsınız. Niye inanmazsınız ki? Daha önce de yaptığım bir şeydi. Ama çok şaşıracaksınız. Eminim bence. Yani belki tanımayanların... Tamam, ben sustum. <laughs> Siz devam edin. Bu neymiş? Redentness. Bir tane daha alırım. Glowstone her zaman. Ama şununla kessek galiba daha çok düşer. Oha, o kadar dememiştim. Glowstone çünkü ihtiyacımız olur ya. Ben inanıyorum olacağına. Okey, daha sonra diyebileceğim pek bir şey yok. Bir tane platinum bulamadık. Ben gerçi video dışında ararım. Hani olmadı girer YouTube'dan bakarım, Google'dan bakarım hani nerelerde çıktıklarını, nerede olduklarını. Şunu alalım. Eve dönüp mü bitirsem videoyu? Yok, burada da bitirebilirim ya. Üf, o pek bir sorun değil. Burada bugün Perşembe işte, Cuma günü Zonguldak'a gideceğim maça. O yüzden Cuma günü video gelmeyecek. Cuma günü video çekemeyeceğim için cumartesi de gelmeyebilir. Ama pazar her türlü yani. Ne oluyoruz lan? Bu neydi? Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Nereden geldi o ses? Ananı. O ses neydi oğlum? Yukarı mı? Yukarıda mı bir şey var? Tövbe yarabbim. Kendimi korku filminde hissettim. Oyun oynuyoruz lan. Burada Minecraft oynuyoruz altı üstü. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Evet. Yani pek of, beklediğim bir şey olmasın. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne atıyorsunuz? Lapis, lapis, lapis.
Baktım pek bir şey yok. Bunlar ne? Baş. Yanlış anlamayın. Orberi baş yani. Şey. Orberi biliyorum şey. Orberi bir. Konuşamadım. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu da burada bitireyim. Oha. Kendinize iyi bakın. Videoya abone oluyorsunuz. Beni boş verin. İlk önce videoya abone olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve led mi? Silver. Hop. Şuraya da bakıyorum son kez ve videoyu bitiriyorum. Burada bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.